Buyurun, Allah bir yastıkta kocatsın. Bir mikrofon alabilir miyim? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İsim neydi?
İclal.
Sizi? Vallahi buyurun şöyle. Siz de eşinizin yanına. Maşallah düğünden çıkıp buraya mı geldiniz? Konser benim için gerçekten mi? Ay ne tatlı. Duydunuz mu? Duyuldu mu yeterince? <laughs> Çok şahanesiniz ya.
Şimdi, şimdi bakan hanımı yolcu derken baktık kapıda siz dinlemeye gelmişler.
Ay canlarım benim ya.
Biz hemen içeriye aldık. Dedik ki burada hiç olmazsa düğünlerini burada yapmış olalım.
Şahane. Çok iyi yaptınız. Aynen öyle. Bütün Gaziantep Şahinbey bugün size o zaman şahitlik edecek. Allah bir yastıkta kocatsın diyelim mi? Coşkulu coşkulu alkışlayalım mı bu güzeller güzeli çiftimizi İclal ve İdris'i? Mendiller hazır mı canlar? Mendilleri çıkartalım, tam zamanı.